Selam, bugün sizlerle birlikte Adal'ın yapmış olduğu modu oynayacağız.
Selam, ben Ada. Bugün Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen
Hayır abi, bu mod değil, yanlış. Aslında bu modu arkadaşımla beraber oynayacaktım ama bir kişiden fazla oynayınca mod bozuluyordu. Bu yüzden bu adamla oynamaya karar verdim. Yani kısaca Adal'ın yapmış olduğu korku modunu oynayacağız. Size şöyle bir örnek vereyim. Aa! Mod bu şekilde. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Lan ne oldu abi? <laughs> Abi başladığım gibi geldi jumpscare. Her neyse abi başlayalım şöyle. Bu arada bu ne lan? Ben bu biyomu hiç bilmiyorum. Böyle bir biyom var mıydı ya? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ne oluyor lan? Abi daha bismillah daha yeni başladık. Arkadan kameram açıldı bu arada. Yani aa, oyuna da biri geldi abi. Daha bismillah başladığı gibi değişik şeyler olmaya başladı. Kameram açıldı da siz görmediniz. Ben sadece e, bu ekranı yansıttığım için Minecraft'ı. Neyse şöyle bir biraz daha odun kasalım. I'm watching you. Her canlıyla izliyorum diyor. Onun gibi bir şey diyor. Tam İngilizcem iyi değil ama seni her canlıyla izliyorum diyor şu an. Bir de fısıltı sesleri geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Abi çok kötü bir biyoma denk geldik bu arada ya. Bu biyom... ı-ı. Abi çok değişik bir yer lan bura. Şu ağaçlara bak. Artı bu biyom, artı yanında bambu yeri var. Orman var yani, ormanlık. Neyse bambu bir işimize yaramaz ama alalım bir tane. Ben bunu arkadaşımla oynamaya çalıştım. Ama mod e, daha yeni yapıldığı için, beta aşamasında olduğu için değişiklikler oldu. Videonun sonunda zaten size göstereceğim. Böyle garip garip şeyler oldu arkadaşımla oynarken. Ayrıca videonun sonunda da e, modla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Bir de bir tane kitap veriyormuş sanırsam. Oradan e, şeyini çözmeye çalışıyormuşuz. Oyunun hikayesini. Birazcık aldık şöyle. Güzel. Yanımızda da hemen maden var. Madene gideriz buradan. Bu arada yani yatak yapmamız lazım. Neden? Çünkü e, diğer bir alem varmış. E, uyuduktan sonra o aleme gidiyormuşuz. O yüzden yatak yapıp uyumamız lazım ama ben birazcık nasıl diyeyim, arkadaşımla oynadığım için bir deneme amaçlı değişik yerlere atıyor. Yani nasıl diyeyim, e, duvarın içine falan sıkışıyorum. Daha onları ayarlamamış sanırım adal. Yani uyuduğum gibi mesela direkt duvarın içinde doğduk, öldük. Her neyse, bir de birazcık çankları kıstım. Neden? Hem biraz daha belki korkunç olur diye. Hem ayrıyetten birazcık da bilgisayar kasıyor yani. Neyse bu kadar yemek yeter bize madende. O yüzden şöyle bir gidelim. Şu an fısıltı sesleri geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Bunları ısıtalım da. Hatta bir tane daha fırın yapayım. Onda da demirleri ısıtalım. Çok oyalanmayalım. Hemen aşağı inelim. Neden hemen aşağı inelim? Çünkü I can see you. Seni görebiliyorum dedi. Biri mi var oğlum etrafta? Seni görebiliyorum diyor ama aşağıda mı acaba? Her neyse şöyle bir aşağı inelim. Burada aksolot var. Kova yapıp alabilirim aslında da. Alacağım ya onu. Almak istiyorum şu an. Tamam, çok iyi. Abi yalnız çok iyiymiş ya bura. Arkadan biri geliyor mu? Gelmiyor. Bir tane mi elmas çıktı abi gerçekten ya. Her neyse. Şöyle bir etrafa bakıyorum da. Hiç kömür yok. Aa! Uh! Lan harbiden korktum bu arada. Abi hiç beklemiyordum. Vallahi korktum bu arada. Güzel geldi, güzel geldi. Burada biraz ısıtalım mı ya? Ben burada biraz bekleyeyim. Set yapayım kendime. Çünkü burada ölebilirim abi. Baksana şurada cadı var. Şey spawner'ı falan da var. Zehirli örümcek spawner'ı var. Ölürüm falan burada şimdi. Şöyle iki taneli yapalım da çok az kömürümüz kaldı. Taş baltayla demir balta da aynı vuruyordu değil mi ya? Aynen. İkisi de aynı vuruyor. Sadece hızları farklı. O yüzden demir balta yapmayacağım. Bir tane chest plate yapalım abi. Güzel olur. Tamam. Şöyle bir de pantolon yaptık. Kaskla bot aynı dolduruyor diye biliyorum ama artı iki zırh. Hani artı iki zırh, artı iki zırh. Yani aslında bot yapmak daha mantıklı kask yapmaktan ama zaten full set çektiğim için kask yapayım. Burada da bir şey yok. Lan, ne oluyor lan? Abi bir dakika, tabela geldi, kendimi bir söndüreyim mi? Abi burada <laughs> bilgilerim yazıyor. I P'm oturduğum yer yazıyor. Kıralım da şunu. Çıkalım abi. Yani yeteri kadar da kasıldık. Oh, sonunda çıktım. Bu arada oyunun hikayesi varmış. Ama o hikaye için bir tane kitap verecekti de bana şu an hiç vermedi. Ne zaman verecek onu bilmiyorum. Onu versin de bir çözelim bakayım. Bir tane ev falan yapalım. Eşyalarımızı atarız içine. Ne oldu abi? Yine I P'mi çıkardı. Aa şöyle abi, çok iyi. Koyun bulduk. Önce buraya bir ben... Aa! Ah! Of! Gerçekten çok korktum var ya. Beklemediğim anda geliyor hep. Vallahi korktum. Abi. Her neyse. Abi ben demir çizmeyi giymemişim ki. Hiç. Yalnız kömürümüz yok. Çok kötü ya. Böyle eşyalarımı da bırakayım. Şimdi yatak yapacağım. Ve yatacağım. Bakalım ne olacak. O yüzden şu an bir itemlerimi şöyle bırakacağım. Şu aksolot dursun abi. Neden? Belki yukarıdan düşerim. Altıma su falan koyarım. O yüzden setimi de çıkarayım. O kadar kastık çünkü bunu. Bir tane daha chest yapalım. Sığmıyor çünkü eşyalar.
Demir kazmayı alalım. Şöyle yapalım. Heh. Abi hazırsanız uyuyorum. Bakalım nereye atacak. Aha. Vallahi şansa çok iyi attı bu arada. Şansa çok iyi attı ama buradan bu arada nasıl kurtulduğumuzu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bloklar da kırılmıyor. Keşke yanıma meşale gibi bir şey alaydım. Hiç gözükmüyor. Aa bak burada iki blok iki blok zıplıyorsun. Nasıl döneceğiz bu arada buradan? Aa, normal taş var, lav var. Abi ne oldu? Yine arkadan yine arkadan benim kameramı açtı şu an. Ne oldu abi? Kitap verdi bak. Bir şeyler dedi, kitap verdi. Rekord. Abi tamam. Bunu çözmemizi istiyor bizden. Bunu bizden çözmemizi istiyor. Şöyle gidelim abi, devam. Abi bura nedir mi ya? Ne alaka, su koydum, su gitti. Abi Axolot burada kaldı. Hayır. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Görüşürüz Axolot. Yukarıdan atlaya atlaya ölelim. Abi o zaman her yattığımızda böyle olacak. Yatmanın bir anlamı yok o zaman. Böyle yüksek bir yerden at- şuradan da atlarsak ölürüz herhalde. Zaten iki blok atlıyoruz. Aynen. Eşyalar da gidiyor ölünce. Abi ben şeyi ayarlamadım. Tamam ben öldüm de. Abi ben koordinatları almadım oranın. Oranın koordinatlarını almadım. Nasıl gideceğim oraya? Baksana abi nereye geldim. Bir dakika abi, bulacağım orayı ya. Bura mıydı abi? Aynen abi. Bak şurada orman var. Seni her canlıyla izliyorum diyor ve abi atlar falan beni izliyor şu an. Abi bakmayın lan, bakma. Ha bu arada buldum, çok iyi oldu. Abi yanına gitsem vursam bir şey olur mu? Yo. Şöyle bir gidelim. Şurada ben hatırladığım kadarıyla koyunlar vardı. Onlar da bakacak mı bakayım bana? Abi bakıyor bu arada. İnekler de bakıyor. Abi baksana <laughs> şuradaki ineğe bak. Çok korkunç bu arada. Her neyse gidelim abi şöyle. Güzel bir tane ev yapalım ya. Ben birazcık şimdi odun toplayayım. Tamamdır abi, bu kadar yeter ya. Zaten küçük ev yap. Aa! Ah! <laughs> Abi hep beklemediğin anda geliyor. Aha. Abi buldum sonunda ya. Çok iyi. Bir tane bir tane daha yapayım bari. Aa hemen geldi bu da. Oturun şöyle. Güzel. Hava da kararıyor. Hemen bir ev çakalım şuraya. Bence güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Üf. Pek de bir şey olmuyor artık yani. Onu fark ettim. Aslında birkaç tane daha bir şey olması lazım da şu an olmadı. Yani modda daha olmayan şeyleri de göstermek için. Şimdi öyle etrafta dolaşacağım. Bakalım neler olacak. Köpekleri yanıma alayım. Köpeklerle ilgili bir şey var ya. O yüzden belki yani onlarla ilgili bir şey olabilir. O yüzden yanıma aldım.
Aynı kitabı verdiğine. Zaten ben bunu çözeceğim. Mod unuttu sanırım biz. Yani hiçbir şey olduğu yok şu anda. Abi hiçbir şey olduğu yok dedim. Ve şu an yapraklar silinmeye başladı. Yürüdüğüm tarafa doğru yapraklar siliniyor şu anda. Sabah hiçbir şey yoktu. Şu an gece oldu. Elime kitap verdi. Ağaçların yaprakları gitti. Şu an ağaçlara bakar mısınız ya? Abi bak olmaya başladı şu anda. Şu anda olmaya başladı kurtlara bak. Abi üçü de oluyor. Abi. Aa, öldü arkadaşlar. Bu da böyle. Neyse zaten bunu görmenizi istiyordum. Güzel oldu. Şöyle gidelim de abi. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor abi şu an? Bu ne böyle? Aa! Lan oğlum ne oluyor? Şöyle yemek yiyeyim de abi sonunda geçti. Abi T N T patlattı üstümüze, jumpscare attı. Arkadaşlar sanırım mod bu kadar. Daha da bir şey olmuyor. Şimdi gelelim asıl konuya. Elimize gelen kitaptaki şifre. O şifreden önce chat'e böyle bir yazı geldi ve bu yazı önemsiz gibi dursa da ben bunu ChatGPT'ye sorduğumda "Message is the key" adında bir cümle kurdu ve bunu anahtar olarak kullandı. Birkaç tane işlemden sonra da bunları bulabildim. Gerçek şifrenin bu olduğunu zannetmiyorum ama benim bulduğum şifre bu. Siz de benim bulduğum şifreden daha farklı bir şifre bulduysanız yorumlara yazın.